Bugün on Kasım. Bugün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine yön veren çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin yıl dönümü. on Kasım yalnızca bir anma günü değil, aynı zamanda bir yeniden hatırlama ve sorumluluk alma günüdür. Atatürk'ün "Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır" sözü bizlere açık bir görev verir. Cumhuriyetimizi sonsuza dek yaşatmak, bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Ruhun şad olsun büyük atam. Emanetin sonsuza dek emin ellerdedir.